Barış Mete, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar, bugün Assetto Corsa çakması bir oyun oynayacağız. Apex Legends. Böyle trafik modu falan da var oyunda. Online da girebiliyorsunuz. Göstereyim böyle. İşte bir sürü oda var. Biz tabii ki de <coughs> otobana gireceğiz. Ama hepsi dolu ki ya. Kadar olmaz. Şuna gerek var. 3'te 2 kişi varmış. Hadi de biz gerek de 3 olsun. Ses niye yok lan bende? Bende gelmiyor ses. Tabi böyle gıcıklıklar var oyundan. Hadi yürü oğlum. Burada arkamdaki yastık Fenerbahçe yastığı. Arkada da böyle. Oğlum araba kullanırken bunları nasıl? Bas bas bas. Lan bir makas. Ben burada arkaya Fenerbahçe marşı veriyorum, basıyorum böyle. Arada bir Uzi XX Large veriyorum. El Mustafa agalar falan. Telif yemeyeceğiz. Telif yememek için açmıyorum tabii. Yoksa şu an açmıştım. Cidden aman ne kocalarım yol verin lan. Geç anam dur anam ananız. Tamam tamam. İyiyiz. Şuradan. Yüklememi istediğiniz oyunlar varsa söyleyin, yüklerim. Roblox var, bir de bu var şu an. Ben bunlar ki. Sarmıyor oyunların başkaları. Yani hasta mı oldum amına koyayım ya. Anın oturun ben ta gelmişine geçmişine. Böyle şuradan da bir makas. <coughs> Abicim bakın trafik duruyor da. Bakın arkamda duruyor şu an. Normalde bunun bir önceki güncellemede geldi. Bunun bir önceki sürümünde yok, durmuyordu. Böylesini alıp götürüyordu adam. Güncellemede falan geldi. Güncellemesiz oynanmıyordu oyun. <coughs> Uy, M5'te iyi driftler atıyoruz ha. Oy, onu nasıl çarpmadım lan? Burada Bora bu kanalı beni izliyorsan. Selamünaleyküm Bora, beni izliyorsan.
Orası sen de bunu indirebilirsin. Tamam. Oynarız. İkimiz falan. Ama arkadaş eklemek yok. Arkadaş ekleyemiyorsun bu oyunda. Ben oda açarım, sen odaya girersin. Kusura bakmayın arkadaşlar, video uzun olmaması için kestim de. Bir de annem geldi falan sonra. Basak da gidek bari. Şu araya gir. Çok çok az yer varmış. Giremedik, giremedik, giremedik. Durduk. Şöyle oturayım. Senin ben ananı. Burada suç bende amına. Çık lan. Bak buradan giren. Uy uy makastı. Bu çok çok iyiydi. Bu oyunda sağa sola çarpmadan hiçbir şey yapamıyoruz. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. 4 dakika oldu zaten. Ben çıkıyorum ya. Valla çok uzun oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hadi bye bye bye. Kapat. Lan ne yapıyorsun hala? Hadi abone olmayı unutmayın. Amına koyayım.